Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Şu anda biliyorsunuz başkentleri çekiyordum. Bir ay oldu. Şimdi yine biraz daha buldum. Dördüncüsü de gelirse, dördüncüsünün gelmesi için bunu istiyorum sizden. Sonra Avustralya'yı çektim. Çektim değil de çektim, yükleyeceğim. Sonra işte yani yine az değil de bayağı buldum. Şimdi hemen başlayayım, sonra çok konuşmayayım. Başlıyorum. Abhazya, Sohum, Afganistan, Kabil, Hırvatistan, Zagreb, Andorra, Andorra la Vella, Amerika Birleşik Devletleri, Washington DC, Arjantin, Buenos Aires, Benin, Porto Novo, Myanmar, Naypyidaw, Namibya, Windhoek, Nauru, Yaren, Venezuela, Caracas, Fildişi Sahili, Abidjan, Etiyopya, Addis Ababa, Niue, Alofi, Cook Adaları, Avarua, Orta Afrika Cumhuriyeti, Bangui, Galler, Cardiff, Bhutan, Thimphu, Surinam, Paramaribo, El Salvador, San Salvador, Lesotho, Maseru, Karadağ, Podgorica, Doğu Timur, Dili, Togo, Lome, Moritanya, Nouakchott, Tuvalu, Funafuti, Fiji, Suva. Bitti arkadaşlar. Dördüncüsünün gelmesini istiyorsanız bu videoyu kaç like istiyor? 2 like olsun arkadaşlar. 2 like gelirse videoların devamı gelecektir. Şöyle bir saniye. Evet. Zaten sizlere hangi ülke videonu neler çektiğimi de şimdi söyleyeceğim. Bakalım. İlk ülke videom neyle başlıyor? Singapur. Evet. Türkiye. En kalabalık 100 ülke. Aslında 60, bakayım.
Bir saniye. Ha, en büyük 100 ülke yazmışım. 66 ülke arkadaşlar. Sonra buradan başlıyor. Başkentler, özerk bölgeler, Çin içinde bulunan özerk Türk devletleri ve sonra Azerbaycan, Kıbrıs'ın başkentlerini falan söylemişim. Başkentler yine video çekmiştim. 2'yi çekmişim, biraz buldum diye. Evet, sonra Çin'i çektim. İspanya'yı çektim. Avustralya'yı çektim. Bir de son olarak bu videoyu çektim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Böyle videolar için 2 like istiyorum. Greenhouse Online videosuna like. Yani en son çektiğim videoyu ben bakayım. 4 like'ın üstüne like geldiyse şimdi onu da yüklerim. Sonra Avustralya'ya yüklerim. Böyle gider işte. Hem görüşür hem ne ya. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.